Niye ben ölmüş müyem? Asyam karalar bağlar, Asyam karalar bağlar.
Ne yapıyorsun sen İsmet? Sen kimsin? Zenne misin sen? Asena mısın sen?
Hayır abi.
Arkadaşlar, kayak konusundaki zaafımızı çözmek durumundayız. Ben sizin dükünüzüm. Konsila bedense dük ruhtur. Ve düksüz bir konsila bedensiz bir ruha benzer. Dük olmadan konsila sadece et ve kemikten ibaret kalır. Unutmayın ki dünyadaki bütün savaşlar kadınlar yüzünden çıkmıştır. Kadın sır doludur.
Geçenlerde bir nevi çalışmam oldu. Hayret ettim. Kadın bedeninin bu kadar yuvarlak olduğunu daha önceden fark etmemiştim. Demek ki kadınların sadece bedenleri değil, beyinleri de yuvarlakmış.
Bu sözler bizi bozar ressam. Öyle yuvarlak falan. Seni burada herkesin içinde uyarırım. Kusura bakma ressam. Size bir hikaye anlatayım mı arkadaşlar? Siz değirmencinin hikayesini, değirmen taşıyla geçen hikayesini bilir misiniz? Bir gün yaşlı bir değirmenci değirmen taşının yanına varmış. Taşa demiş ki, ey değirmen taşı, ne döner durursun? Taş dile gelmiş ve demiş ki, evet ben taşım. Nehir akar, ben dönerim. Benim içime buğday koyarsan benden verim alırsın. Ama senin bu yaklaşımın beni çok kırdı demiş değirmenciye.